Başarı hakkında konuşmak için burada bulunuyorum. Başarının ilk kuralı bir vizyon sahibi olmaktır. Nereye gittiğinize dair, nereye gideceğinize dair bir hedefiniz yoksa oradan oraya sürüklenir, hiçbir yere varamazsınız. Bildiğiniz üzere 1947 yılında İkinci Dünya Savaşı sonrası Avusturya'da doğdum. Vizyonumu bulduğum için gerçekten çok şanslıydım. Ve büyüdüğümde Avusturya'yı sevmemiştim. Oradan gitmek için sabırsızlanıyordum. Kendimi bir çiftçi veya bir fabrikada işçi olarak göremiyordum. Ailem orada kalıp normal bir hayat yaşamamı istiyordu. Ancak bu onların vizyonuydu, benim değil. Benim vizyonum tamamen farklıydı. Ben özel, benzersiz, büyük bir şey için doğduğumu hissediyordum. Bir gün okula gittim, hatırlıyorum, 11 yaşındaydım. Amerika ile ilgili bir belgesel izletmişlerdi. Bu belgeselde kocaman gökdelenler, yüksek katlı binalar, büyük köprüler, altı şeritli otoyollar gösteriliyordu. Ve ben de kendime olmak istediğim yer işte tam burası dedim. Etrafım küçük çiftlik evleriyle, ufak binalarla çevrili olsun istemiyordum. Amerika'da olmak istiyordum. Bir gün okuldan sonra Graz'da bir mağazanın yanından geçiyordum. İçeri girdim, etrafa bakındım ve bir dergi gördüm. Kapağında Reg Parker'ın olduğu bir vücut geliştirme dergisiydi bu. O 3 defa dünya şampiyonu olmuştu. Ben de onu Herkül olarak büyük ekranda izlemiştim. Dergiyi okudum ve kendi kendime vay canına dedim. Hayatımın bir dönüm noktasıydı bu. Tam da bunu yapmak istiyordum. Ben de onun gibi bir vücut geliştirme şampiyonu olmak, onun gibi filmlerde oynamak, tıpkı onun gibi milyonlarca dolar kazanmak ve ünlü olmak istiyordum. Nereye gittiğimi bilmek ne kadar iyi hissettiriyordu biliyor musunuz? Bir düşünsenize, insanların büyük çoğunluğu nereye gittiğini bilmiyor. Ben gittiğim yeri biliyordum. Tıpkı onun gibi bir vücut geliştirme şampiyonu olacaktım. Yani mesele sadece bunu nasıl yapacağınızdı. Gönlüm çok ferahtı. Çünkü bir hedefiniz, bir vizyonunuz olduğunda her şey kolay hale gelir. İnsanlar beni spor salonunda ağırlık çalışırken gördüklerinde neden bu kadar sıkı çalışıyorsun? Günde 5-6 saat antrenman yapıyorsun ve yüzünden gülücükler eksik olmuyor diye soruyorlardı. Yaptıklarıma şaşırıyorlardı. Ben de onlara Mr. Universe unvanı önünde altın madalya kazanacağımı söylüyordum.
O yüzden yaptığım her tekrar beni o hedefe ulaşmaya, bu vizyonu gerçekliğe dönüştürmeye daha da yakınlaştırıyordu. Her set, her tekrar, kaldırdığım her ağırlık beni bu hedefi gerçeğe dönüştürmeye bir adım daha yaklaştırıyordu. Bu yüzden 500 poundluk squat daha yapmak için sabırsızlanıyordum. 500 poundluk göğüs pres daha yapmak için sabırsızlanıyordum. Bir 2000 tekrar daha mekik çekmek için sabırsızlanıyordum. Bir sonraki antrenman için sabırsızlanıyordum. 20 yaşına geldiğimde Londra'ya gittim ve en genç Mr. Universe olarak Mr. Universe yarışmasını kazandım çünkü bir hedefim vardı. Size bir şey söyleyeyim, hedefinizi gözünüzde canlandırmak ve peşinden gitmek bunu eğlenceli kılıyor. Hayatta yaptığınız her şeyde bir gayeniz olmalı. Bir gayeniz olmalı. Amerika'daki insanların %74'ü mesleklerinden nefret ediyor. Avrupa'da da farklı bir durum söz konusu değil. Çoğu kişi yaptıkları işi sevmiyor. Hedefleri olmadığı ve diğer herkes gibi amaçsızca dolanıp ilk karşılarına çıkan işe başvurduklarından bu işlerde çalışmıyorlar. Çalışmak zorunda olduklarından dolayı çalışıyorlar. Çalışmak katlanılması gereken bir şey değil. Eğlenceli olmalı. Düşündüğünüzde insanların yalnızca dörtte biri yaptıkları şeyden gerçekten keyif alıyorlar. Düşünülecek olursa bu gerçekten inanılmaz. O yüzden ne yapıyor olduğumun farkında olduğum için kendimi çok şanslı hissettim. Bu bir tıp öğrencisinin doktor olmak istediğini bilmesi gibi bir şey. Nereye gittiğinizi biliyorsunuz. Aynı şey siyasette de geçerli. Kaliforniya valisi olacağıma dair çok net bir vizyonum vardı, hatırlarım. Ancak bu kadar ileri gidebildim çünkü Amerika'da doğmadım. Bu yüzden başkanlığa adaylığımı koyamadım. Dünyadaki en büyük ekonomiye sahip 5. eyaletin valisi olmak, siyasette elde ettiğim en üst düzey bir unvan, en yüksek başarıydı. İnsanlar gelip bana neden daha küçük bir unvan için adaylığını koymuyorsun, asla başaramayacaksın diye sormalarına rağmen vali adayı oldum ve 2 ay sonra da Kaliforniya eyaletinin valisi oldum. Tekrar ediyorum çünkü Kaliforniya ile ne yapacağıma dair çok net bir vizyonum vardı. Bu nedenle bir numaralı kural, bir vizyona sahip olun. İkinci kuralsa negatif kişilere kulak asmayın. Kötümser kişileri dinlemeyin. İnsanların ağızlarından çıkan tek şey imkansız kelimesiydi. Bunun yapılamayacak olmasıydı veya hayırdı. Tam olarak bunları duydum. Ben de bunun mümkün olmadığını ispat ettim. O yüzden biri bana her yapamazsın dediğinde ben yaparsın olarak duyuyordum. Onlar hayır dediğinde ben evet olarak işitiyordum. Bu mümkün değil dediklerinde ben bu mümkün olarak duyuyordum.
Nelson Mandela'nın şu sözüne çok inanırım. Biri başarana kadar her şey imkansız görünür. Ben de kendime başaracağım ve bunu onlara göstereceğim diyeceğim. Belki daha önce hiç yapılmamış olabilir. Benim için hiç sıkıntı yok. Ama başaracağım. Sürekli karşı çıkanları dinlemedim. Mühim olan ortaya koyduğunuz sıkı çalışma. Vücut geliştiriyor olmalıyım dedim. Günde 5-6 saat antrenman yaptım. Şimdi de aktörlük için aynı şeyi yapacağım. İngilizce öğrenmek için üniversiteye gittim. Aksan azaltma konusunda dersler aldım. Oyunculuk dersleri aldım. Ve daha iyi olabilmek için, en iyisi için çalıştım, çalıştım, çalıştım. Kısa süre içerisinde en nihayetinde tam bir fiyaskoyla sonuçlanan Herkül New York'ta adlı bir film çıkardım. Ama bu beni yıldırmadı. Hala aynı vizyona sahiptim. Ardından durmadan San Francisco Sokakları, Miras Peşinde, Pumping Iron ve Kötü Adam filmlerini çıkardım. Ardından film yapımcısı Barbar Conan'da başrol oynamam için bana Universal Studio'da iş teklif etti. Barbar Conan bittikten sonra basın konferansındaki yönetmen basına yaptığı açıklamada "Arnold olmasaydı halimiz perişan olurdu" dedi. Bunu bir düşünün. Zamanı yanlış olduğu için asla satılamayacağını söyledikleri vücutla birkaç yıl sonra Barbar Conan filmini yaptım ve film 1982 yılının yazında çıktığında gişede bir numara oldu. Yönetmenin söylediği şeye bakın. Onun vücudu olmasaydı halimiz duman olurdu. Vücudum birdenbire bir kusur değil de değerli bir şey haline geldi. Aynı şey Terminator filminde de oldu. Yönetmen basına şöyle dedi: "Arnold'un öyle bir aksanı olmasaydı ve bir makine gibi konuşmasaydı film başarısız olurdu." Bir düşünün. Dil uzattıkları vücudum ve aksanım değerli bir varlık olmuştu. Ama ben o zavallıları dinlemedim. Onlara asla kulak asmadım. Sürekli size karşı gelenleri dinlememelisiniz. Hepiniz için çok çok önemli bir ders bu. Bu yüzden biri "Hayır, bu çok aptalca bir fikir" dediğinde söylemek zorunda değilsiniz. Zihninizde şunu deyin: "Dangalak. Sen ne biliyorsun ki?"